Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda Bitcoin'in güncel teknik analizini yapacağız. Destek direnç noktaları, olası düşüş ve potansiyel yükseliş hedefleri hangi seviyelere kadar olacaktır? Bunlara tek tek değineceğiz arkadaşlar. Öncesinde bir hatırlatma yapayım. Hala kanalımıza abone değilseniz ve bir saniyenizi ayırarak dostlar kanalımıza abone olursanız gerçekten çok sevinirim. Ayrıca analizlerini yapmamı istediğiniz coinleri de yorumlar kısmında belirtirseniz bu coinlerin de analizlerini yaparız. Bitcoin'in teknik analizine geçecek olursak güncel fiyatın 23.824 dolar seviyesinde olduğunu görüyoruz dostlar ve günlük bazda üst Bollinger bandı denenmiş durumda. Şimdi şöyle bir durum var arkadaşlar. Biz ne dedik? 23.371 üzerinde gelebilecek bir kapanış BTC'de 26.518 dolar seviyesini getirecektir. Nitekim yükselen tepenin ardından bir retest ve sonrasında tekrar bir yükseliş yaşandı. Bu seviyede gelebilecek kapanış ayrıca yeni bir yükselen tepe oluşumu oluşturmuş olacak ve bu da tamamıyla Bitcoin tarafında olumlu bir senaryoya yol açıyor arkadaşlar. Yükselen tepe yeni yükselişleri getirir. Alçalan dipler yeni düşüşleri getirir. Yükselen tepeler devam ettiği sürece coin yükselmeye devam eder. Yani son tepenin üzerinde bir kapanış gelirse, son tepemiz bizim 24.258 seviyesinde. Şu an için durum gayet iyi. Direnç bölgesi üzerinde 24.258 tepesinin üzerinde gelecek kapanış arkadaşlar doğrudan BTC'de 26.518 dolar seviyesini getirecektir. Yani geri çekilme 23.371'e kadar olur. Buradan tepki alınır ve fırlar arkadaşlar. Yani 26.518'e kadar Bitcoin fırlar. Aynı şekilde altcoin'leri de uçurur. Ancak 23.371 üzerinde tutunum sağlanamazsa 22.561 destek bölgesi altında gelebilecek kapanışla birlikte şu gördüğünüz sert mum tekrar gerçekleşir arkadaşlar. 21.531 denenir. 20.844 önemli destek bölgesi, altına gelecek kapanış doğrudan 19.240 dolar seviyesini getirecektir. Kısa vadede bu şekilde bir analiz yapabiliriz Bitcoin için. Onun dışında BTC için söyleyeceğimiz başka bir şey yoktur dostlar. Videomu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Hepinize bol kazançlar diliyorum.